Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde yaz sona ermiş. Kara kış gelmiş. Ağustos böceği karıncanın kapısını çalmış. Ayakta duracak hali yokmuş. Biliyorum, sen bana demiştin. Ama ben seni dinlemedim. Zamanımı boşa harcadım. İşte şimdi aç kaldım. Üstelik çok üşüyorum. Hatamı anladım. Lütfen bana yardım et. Yiyeceğini benimle paylaş. Eğer bana yardım edersen hatamı düzeltebilirim. Ben de çalışkan ve zamanı iyi kullanan biri olabilirim, dedi. Karınca, ben sıcak yaz günlerinde çok çalıştım. Sen ise tüm yaz boyunca tembellik ettin. Şimdi tembellik yapmanın sonucuna katlanmalısın, diyerek kapıyı Ağustos böceğinin yüzüne kapattı. Bitti, dedi Azra. Odanın tam ortasında oturmuş Zehra ile Haydi Sen Anlat oyunu oynuyorlardı. Nasıl? Beğendin mi? Diye sordu heyecanla. Teyzem okumuştu daha önce. Azra, ya bildiğini niye söylemedin ki? Sıkılmışsındır ben anlatırken. Yok, hiç sıkılmadım. Sen heyecanla başlamıştın anlatmaya. Ben biliyorum desem üzülebilirsin. Belki de aklına başka masal gelmezdi. Canım arkadaşım benim. Sevinçle Zehra'nın boynuna sarıldı. Zehra ile Azra aynı yaşta iki kuzen ve iki arkadaştı. Birbirlerine sarılıp gülüştüler. Sonra da karşılıklı oturdular. Zehra biraz durgunlaştı. Ben bu masalı sevmedim. Teyzem anlattığında da beğenmemiştim. Neden? Neden olacak? Karınca yüzünden. Acımasızca davrandı Ağustos böceğine, dedi Zehra, yüzünü buruşturarak. Ama bence hak ettiği gibi davrandı. Çalışsaydı o da karınca gibi. Ağustos böceği zor durumda kalmıştı ama. Kışın soğukta ya üşürse ya yiyecek bulamazsa.
Yani Ağustos böceği haklı mı şimdi? Karınca gibi soğuk kış günlerini düşünseydi, dedi Azra. Sonra Zehra arkadaşının omzuna sevgiyle dokunarak, "Düşünsene, karınca ona yardım etmediğinde acaba Ağustos böceğine ne oldu? Soğuktan donmuş, belki de hasta olmuştur." Azra biraz düşündü, yüzü değişti, sesi yumuşadı. Gözlerini endişeyle kocaman açarak, "Bak ona ne olduğunu hiç düşünmemiştim. Sence ona bir şey olmuş mudur?" Şimdi Ağustos böceğinin haline üzülmüştü. "Bilmem ama zor durumda kalmıştır herhalde. Karınca keşke yiyeceğini, evini paylaşsaydı. Ona yardımcı olsaydı ne olurdu?" Azra, "Ne olacaktı?" dedi. "Ne olurdu? Tabii iyilik olurdu." İkisi de birbirine hak verdiler ve birbirlerine sevgiyle sarıldılar.